Arkadaşlar e, bugün yeni videolar tekrar karşınızdayım. Bugün e, bu oyunu bence bilmeyen yoktur arkadaşlar. Ha ne diyorsunuz?
Abi sen, abi sen, şey,
Duru da yanımda, evet Duru ne demek istersin?
şey diyecektim ben. Arkadaşlar bu sessiz oyunu bende de var. Abi yeni indirmiş.
Ben mi yeni indirdim? Oğlum sen yeni indirdin ya.
Ha. Yeni yani um, yeni indik. Yani bende de var o oyun. Onu demek istedim de ben arkadaşlar.
E, Duru ama çok geride. Biz şu an kaç ya? otuz dokuzuncu level, kırka geçtik şimdi. Da Duru sen kaçtasın? Kapat bir onu reklamı.
Benim yakama kapatayım. Tamam mı şimdi?
Duru e, dokuzuncu levelde biz kırkıncı levelde.
Katayım.
Duru onuncu levelde biz kırk.
Hmm.
Ben bayağı oynamıştım arkadaşlar. Geçiyorum. Geç. Tamam. Ne yapacağız? Buton ha buton yallah. Geçiyor ha, kaç geçiyor ha.
Yap yap. Yap.
Nerede?
Yap. Yap. Yapamadım ya.
Arkadaşlar.
Zıp. Zıp.
Ha arkadaşlar üstte üstte bıçak var.
Zıp.
Dur üstte bıçak var. Üstte bıçak var. Üstte bıçak var. Üstte bıçak. Üstte bıçak. Bunlar bize kaçak. Uy çok iyi yaptım.
Yapmışsın abi. Ben sana bakıyordum yapmışsın.
<laughs> Oo bu ne?
Ya.
Oo tutunungaç.
Oo.
Duru tutungaç geldi. Al onu.
Aydım, ayamıyorum.
Tamam gidiyoruz. Allah Allah Allah. Tamam gelmiş. T. Git.
Oyna. Abi nereden oyna başlayayım ben?
Perfect. Nerede? Yine reklam çıktı.
Yakam.
Senin yüzünden çıktı reklam. Tamam o bu ne? Nerede? Nerede bizim bebek? Aha burada. Tamam git. Hop git. Hop git. Hop hop. Dur böyle hop tutun. Hop git. Hop tutun. Git. Gitsene paşa. Git. Git tam buradan. Buradan git. Buradan git. Basket.
Basket yaptı abi resmen.
Oo çok iyi. Aa çok zor. Tutuna tutuna gideceğiz. Para, pagayı ver, pagayı ver, pagayı ver. Tamam, gidiyorum. Gidiyor ne? Git gidiyor ne? Oy!
Abi bak benim yeni. <laughs>
Ya ne oldu ya? Ya Duru, konuşmasana, benimki ne oldu?
Arkadaşıyım ben ya.
Hadi benimki.
Oo, abi hiçbir şey yapmadım ki.
Hiçbir şey yapmadan mı aldın?
Evet.
Aç bakalım.
Hayır hiçbir şey yapmadım.
What?
Wow.
Aha, olmuyor ki. Skip bundan bari.
Abi çok zor. Bak ne zor.
Böyle zor değil. Böyle yapacağım.
Aa, kayar mısın? Kayar mısın?
Böyle. Hop.
Abi niye oynuyorsun ya?
Arkadaşlar elli bir saniye kalmış.
Nerede?
Bir şey almamış yapamadım.
Neyse çıkak. Çık reklamdan. Çık. Reklamdan çık.
Aa, çok zor. Orada dönüyor. Ben orada
Kaç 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 kaç.
anahtarı aldım, battım. Tihi çok kolay battım abi. Dedi.
Çok kolay mı battın?
Evet, çok kolay yakaladım çataydı. Hu, hiçbir şey yapmadım ben. Çok az bir şey yaptım.
Ee,
Benim oradan yakalamam ya. Hmm, Çostis.
Tamam. Arkadaşlar.
Oh, hiçbir şey yapmadım neredeyse.
No thanks.
Bu benim ben çok kolaymış abi. Çok güzel.
Aa, bu seni çeviriyor. Yes, çok iyi. Şok.
Sağ.
Şoklayamadım. Perfect verirdin abi. Abi bir perfect verirdin ha. Ne diyorsun?
Oo.
Verirdin lan bir perfect. Zıpla abi yes. Açıldı. Nereye açıldı? Ha, bu söndü. Tamam. Söndürün tamam. Allah. Allah. Puf. Abi bir perfect verirdin ya. Ne oldu ya?
Bunu mu alsam yoksa onu mu? Hmm, bu güzel.
Bilmiyorum ki. Oo, bonus level olabilir bu. Bak Duru. Hıp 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 hıp. What?
Çok
Perfect vardı. Perfect. Perfect.
anlayacağım.
Oh, perfect.
Bu daha güzel.
Perfect.
Oo, hadi be.
Perfect. Perfect.
Hadi oraya kankis. Hadi oraya. Ah be.
Perfect.
Parçalandım ben abi. P T'nin <laughs> o şey var.
Nasıl parçalandın lan? Dur orada parçalanmış her şeye mi takıldın?
Evet.
Tamam haydi. Açıl bakalım. Açıl bakalım. Buradan bu ne oluyor? Aha. Zıpla ya Allah. Zıpla ha, şuna basacağım. Şuna şuna. Bunda ne oluyor? Bir şey olmuyor. Tamam zıpla. Tamam. Zıplat beni Zortingo. Zıplat. Allah bu. What? Neyse düş buradan. Tekrar. Zor.
Ya nereye gittim ben?
Ya yine gidemedi. Tekrar. Zor. Zor.
Hoppa.
Zor. Tam böyle yapışırım. Zor.
Hoppa. Çok kolay oldu.
Oldu. Dur sen neredesin?
Sen kaçıncı level'dasın? Sen anahtarla yeni mi geçtin? Sen on altıncı level'dasın.
Bak.
Ben kırk sekize geldim. Ben senden daha öndeyim kız. Oho, ne yaptın lan? Sektin şey. Şey gibi sektin. Aha, what?
Çok kolaymış bu oyun.
Arkadaşlar bu ne?
Bakayım.
Hı, bak ittiriyor mu seni? Ben daha zorlu level'dayım. Benim level'ım o kadar zor ki.
He. Çok sensiz.
Benim level'ım o kadar zor ki. Duru. What? Benim level'ım o kadar zor ki. Yes.
Yes. Hediye paketi.
Bunu, bunu, bunu.
Yes. Orman.
Çıkmadı. Ama
Kankisi yine mi video çıkıyor?
oha, ne oluyor lan?
Yo yo yo.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Beni oraya götürün.
Yo yo yo.
Götürün beni oraya. Beni oraya götürün. Oraya, oraya. Hoyt, hoyt. Tamam, götür beni. Yes.
Yes.
Götür. Götür beni. Götür beni. Göndür beni. Tamam. Şimdi buradan bir yolculuğa yola çıktık. Aha, ne oluyor lan? Aa tamam, bunu alırız. Tamam, bunu aldık ya. Oradan bizi o direkt fırlatır. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın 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 bakın. Ne oluyor? Ne oluyor? Git oradan. Yes, git oradan.
Var.
Vur oradan. Olmuyor. Olmuyor. Hadi fırlat beni.
Uyamadım.
Fırlat beni. Fırlat beni. Fırlat beni.
Abi bak ne çıktı bana.
Vur beni.
Hadi bir tane.
Zort.
Hmm.
Oradan oraya. Oradan oradan oraya onu açacaksın.
Anlasın. Hayır, ne yapıyorsun? Ha doğru.
Oradan oraya onu açacaksın. Oraya işte bu da buraya açtı. Oradan zıpla şimdi zortla.
Hoppa. Batırdım çok kolay. Hem de sapkayım.
Evet, çok kolay batırdın, evet doğru.
Hmm, Onu oradan atacağım.
Niye? Niye?
Onu oradan atacağım.
Bunlar ne? Bunlar somon. Somon. Somon balığı bunlar. What? Ya patladım ya. Hain bomba. Hain bomba. Hain hain.
Huy! Onu ataydım.
Hain. Ya yine patladım hocam, hile. Duru benim zor level'ıma bak.
Hoppa. Bakayım. Oo, çok zor.
Level dünyanın en zor level'ı olabilir. Var ya dünyanın e... Eh tamam geçtim. Eh eh bir zahmet geçtim.
Evet.
Uy! Bombaya fake attım. Bombaya fake attım arkadaşlar az önce. Az önce arkadaşlar bombaya fake attım.
Boom.
Arkadaşlar portal geliyor.
Yukarı.
Durun, bana portal geliyor.
Yes. Portal ne demek?
Koş. Allah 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 Allah. Yu. Vur, vur, vur. Allah Allah vur.
Paya çıktı.
Tuk, tuk, tuk.
Allah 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 vur. Koşun.
Evet.
Allah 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 Allah. Koş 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 geç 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 geç.
Oho, video.
Burada hep video çıkıyor. Neyse geçelim. Şuna. Ne oldu? Ne oldu lan?
Çok saçma.
Ne oldu ya? Bir saattir. Fırlat beni. Durma beni fırlat. Hadi beni yukarı.
Oo! Sosis nerede?
Yukarı. Perfect. Sosis orada lan.
Ha.
Sosis. Sosis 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 o.
Hmm.
Hadi bakalım tünel. Bak ben tünelden.
Öğlen gidip öyle yapayım.
Dur bak. Ben bana gel. Bak tünelden tünele, tünelden tünele, tünelden tünele, tünelden tünele. Fırla buradan.
Ay.
Hop tünelden tünele, tünelden tünele, tünelden tünele. Tünelden tünele uzun bir yolculuk. Fırlan. Tünelden tünele uzun bir yolculuk.
Ya wait.
Benimki tünelden tünele uzun bir yolculuk. E çok kolay. Çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok kolay.
Tamam kankiş. Bu ne ya? Hadi hadi. Oy, batırdım.
Geç bakalım.
Batır, batır.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.